Arkadaşlar, e, bugün sizin hiç denemediğiniz evleri deniyoruz. Zehroş'la beraber. Kanka bir atla. Neyse. Şimdi gelmiyor ki internet. Bakalım bir. Bunu deneyelim. Şimdi gel. Ee, buradan açılıyor galiba. Ben ilk denedim çünkü. Denetim merkezi. Gel kanka. Ee, burası böyle bilgisayar odası gibi bir şey. Bu arada polis merkezi burası. Burası oturma yeri falan. Şaşırdık mı? Hayır. Burası bura böyle. Bilmiyorum. Polis değilim. Ee, burası böyle işte bir tane oda. Labirent gibi. Burası işte şey sorgulama odası. Bura perde gibi bir şey. Burası böyle, buradan bakabiliyorsun. Neyse. Ee, buraya giriyorsun. Burada hapishane gibi bir yer var. Hapishane zaten. Ne çok boş konuştum ya. Neyse. Burası böyle. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Polisler anlar. Labirent gibi bir şey. Burası baraj galiba. Baraj böyle bir sürü polis arabası sığacak kadar var. Şaşırdık mı? Hayır. Buradan böyle buraya basınca kapatabiliyorsun. Böyle. Kanka gelsene, niye dolanıyorsun? Ee, açayım. Başka bir yeri yok mu bunun? Allah'ım ya. <laughs> Gel kanka buradan girek. Ihım. Hmm. Buradan çıkıyoruz böyle. Burada helikopter var. Premiumlar için ama. Ben premium değilim. Burada böyle uçak var. Gel kanka. Ee, <laughs> burada ne bileyim. Yani bir şey mi biliyorum. Burada polis logosu var. Her şeyde oluyor. Polis merkezinde oluyor. Ee, bu polis hızlıca yapacağım. Bu polis merkezi labirent gibi, nereye çıkacağını bilmiyorsun. Beğenmedim. Ee, bir şey çekeceksiniz. Buraya gelebilirsiniz böyle polis merkezi kullanarak falan. Ben buraya on üzerinden ee, <laughs> on üzerinden buraya on üzerinden dört veriyorum.
Beğenmedim açıkçası. Ama video çekecekseniz güzel olur bence. Değil mi? Evet. Gel kanka. Gelsene. <laughs> Gel. İşte böyle. Ne bileyim. Hiç almadım ki. Galiba yeni gelmiş. Ya da doğuştandır var. İşte böyle. Ahem, bay bay. Selamlar, bay bay. Bay bay.